Haydi gelin bugün Merge Sort'u konuşalım. Yani algoritma dünyasının en popülerlerinden birini. Ama şöyle bir şey var, iki tane sıralı listeyi birleştirirken yapılması gereken ortalama comparison sayısı var ya, hani aklınıza ilk gelen cevap, işte o cevap aslında doğru değil. Bugün tam da bu gizli tuzağı, bu detayı ortaya çıkaracağız.
Sorumuz çok net. Elimizde iki tane ikişer elemanlı sorted list var. Bunları birleştirirken merge sort algoritması ortalamada kaç tane comparison yapar? Bakın, bu soru basit gibi görünüyor ama aslında algoritmaların verimliliğini nasıl ölçtüğümüzün tam kalbinde yatıyor. Hadi dalalım konuya.
Şimdi böyle bir soruyu görünce insanın aklına ilk gelen şey ne oluyor? Genellikle hemen hızlı bir complexity hesabı yapmak, değil mi? İşte çoğumuzun düştüğü o yaygın hata, o sezgisel cevap. Gelin önce bir ona bakalım.
Ve işte o meşhur cevap 2. Neden peki? Çünkü en iyi senaryoyu düşünüyorsunuz, değil mi? Yani bir listenin tüm elemanları diğerinden küçükse, evet, sadece iki comparison yeterli oluyor. Ama, işte o ama çok önemli, bu sadece bir tane senaryo. İşte tuzağa tam da burada düşüyoruz.
Evet, hemen söyleyeyim, bu cevap yanlış. Yani bu bir buzdağının sadece görünen kısmı. Gerçek cevabı bulmak için o suyun altına inmemiz lazım. Bütün olasılıkları tek tek görmemiz gerekiyor. Problemin asıl kilit noktası da tam olarak burası zaten.
İşte o kritik detay tam olarak şu, elimizdeki elemanların spesifik dizilimi gereken comparison sayısını tamamen değiştiriyor. Yani tek olasılık 1, 2 ve 3, 4 değil ki. Peki ya listeler 1, 3 ve 2, 4 şeklinde olsaydı ne olurdu? İşte o ortalamayı doğru hesaplamak istiyorsak bu dört sayının oluşturabileceği geçerli olan bütün dizilimleri hesaba katmak zorundayız.
Baktığımız zaman karşımıza 3 tane olası senaryo, yani case çıkıyor. Her biri birden 4'e kadar olan sayıların iki tane sorted listeye nasıl dağılabileceğini gösteriyor. Gerçek ortalamayı bulmanın tek yolu var. Bu üç durumu da tek tek analiz edip her birinde kaç comparison yapıldığına bakmak. Hadi ilk case ile başlayalım.
Evet, case 1. Bu en basit, en sezgisel olanı. Birinci listemiz 1, 2, ikinci listemizde 3, 4. Bakalım merge işlemi burada nasıl ilerliyor?
Tamam, şimdi şöyle düşünün. İki listenin de başına birer pointer koyduk. İlk comparison 1 mi küçük, 3 mü? Tabii ki 1. Onu alıyoruz ve ilk listenin pointerını bir ileri kaydırıyoruz. Yani 2'ye. Şimdi neyi karşılaştıracağız? 2 ve 3'ü. 2 daha küçük. Onu da aldık. İlk liste bitti. Artık comparison yapmaya gerek kalmadı. İkinci listede ne varsa hepsini direkt sona ekliyoruz.
Sonuç, toplamda sadece iki comparison yaptık. Gördünüz mü? İşte o en başta bulduğumuz hatalı iki cevabı tam olarak bu senaryodan geliyordu. Ama bu sadece bir tanesiydi. Şimdi gelin işleri biraz karıştıralım. Sırada case 2 var. Bakın, bu sefer listelerimiz 1, 3 ve 2, 4. Elemanlar artık iç içe geçmiş durumda. Peki bu durum comparison sayısını nasıl etkileyecek? Hadi görelim. Hadi başlayalım. 1 mi, 2 mi? 1'i aldık, ilk pointer 3'e geçti. Şimdi 3 mü, 2 mi? 2 daha küçük, onu aldık. Bu sefer ikinci pointer 4'e geçti. Sırada ne var? 3 ve 4. 3'ü aldık, geriye bir tek 4 kaldı, onu da comparison yapmadan ekliyoruz. Fark ettiniz mi? Pointerlar iki liste arasında sürekli gidip geldi. İşte fark burada. Elemanlar böyle iç içe girdiği için bu senaryoda tam tamına 3 comparison yapmak zorunda kaldık. Gördünüz mü? Ortalama şimdiden değişmeye başladı bile. Ve geldik son senaryomuza, case 3. Bu defa listeler 1,4 ve 2,3 şeklinde. Bakalım bu dizilim bize ne gösterecek? Aslında bu durumun akışı bir öncekine çok benziyor. Yine 1 ve 2'yi karşılaştırıp 1'i seçiyoruz. Sonra 4 ve 2'den 2'yi alıyoruz. Ardından 4 ve 3'ten 3'ü. Geriye yine tek başına 4 kalıyor, onu da olduğu gibi ekliyoruz. Süreç neredeyse aynı işledi. Ve tahmin ettiğiniz gibi bu durumda tam olarak 3 comparison gerektirdi. Harika. Artık elimizde bütün veriler var. Şimdi yapmamız gereken tek şey bunları bir araya getirip ortalamayı bulmak. Şimdi yapacağımız iş aslında çok basit. Toplam comparison sayısını bulacağız. Neydi? İlk case'den 2, ikinciden 3, üçüncüden de 3. Yani toplamda 8 comparison. Peki kaç tane case'imiz vardı? 3. O zaman ortalama ne olur? Toplam comparison bölü toplam case sayısı. Yani 8 bölü 3. İşte doğru cevap karşımızda, 2.67. Hani o başta bize çok mantıklı gelen, kesin budur ya dediğimiz 2'den epey farklı, değil mi? İşte bütün olasılıkları hesaba katmak tam olarak bu yüzden bu kadar önemli. İşte size tuzak ve gerçek arasındaki fark. Bir tarafta sezgilerimize dayanan ama eksik olan cevap 2. Diğer tarafta ise bütün senaryoları hesaba katarak dikkatlice bulduğumuz doğru sonuç 2.67. Algoritma analizinde bu aradaki fark, inanın bana, her şey demek. Sonuç olarak bu basit gibi görünen problemin bize öğrettiği çok önemli bir ders var. Algoritma dünyasında en hızlı bulunan, en kolay görünen cevap her zaman doğru olan değildir. Gerçek verimliliği, gerçek performansı anlamak için her zaman yüzeyin altına bakmak, bütün olası durumları göz önünde bulundurmak zorundasınız. Aslında bu ders sadece kod yazarken değil, belki de hayatın birçok alanında karşımıza çıkan bir şeydir. Ne dersiniz?